Bu Zoe matchup'ı birazcık daha şey ya. Akshan kadar zorlamıyor bence. Ama tilt ediyor. Oğlum E niye basmadın lan? Herif iki tane üst üste ignite attı. Bakayım. Kötü oldu biraz ya. Minyonlar onu ittiriyor. İlk kan falan alsaydım ama yine de iyi olurdu. Yani yapacak bir şey yok. Ne oluyor lan? Sakin. Herif hiçbir şey yapmadı bu arada, fark ettiniz değil mi? Yani ne Q attı ne E attı. Bak Ignite attı, düz vuruş attı. Canım bu kadar. Oyun Merkür alabilirim ya. Merkür bayağı işime yarar. Bilmiyorum, bu Vadi Aran build'ine bayağı sardım ben bu arada. Vadi Aran Demonik falan. Ee, bırak ya. Ya ananın a- Öldür kanka, öldür. Yok olmuyor. Öldür ya. <laughs> Mükemmel. Kanka hiçbirini nasıl kesemiyoruz? Hiçbirini. Kafayı yiyeceğim ya. Allah'ım yine kaçtı. A** koyayım. Hepsi kaçtı. Hepsi ya. Bravo. Bu ne kanka? Ya ananın a**ımın oğlu. Hiç boka yaramıyorsun zaten ya. Niye çaldın? Bilmiyorum, maç winnable ya. Bir tek Xin Zhao sıkıntı yani. Xin Zhao, Zoe. Heh, s**tir git. Ya yedin kanka, ne oldu? Sen de gel. Seni de s**tir gel. Oğlum ben niye tanklıyorum lan? Alo. Ben çıktım buradan.
Xin Zhao'yu var ya çıtır çıtır yiyorum ya. Gel buraya gel. <laughs> Oğlum bu build bayağı güçlü lan. Bayağı bayağı güçlü ha. Son altı yedi oyundur bu build'i yapıyorum sürekli. Sadece bu build'i yapıyorum. Her seferinde çalışıyor yani. Bence yani bu demonik kesin nerflenecek bu arada. Bence bunu oynayın arkadaşlar. Hem çok basit bir build. Yani gerçekten ekstra bir efor sarf etmiyorsunuz yani. <laughs> Oğlum ne biçim kudurmuşlar ya. Aha. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Aa ben aldım. <laughs> Oğlum ölmüyorum a**ına koyayım, öldüm ya. Ölmüyordum lan. <laughs> He? What? Lan oğlum yine tek attı herif ya. Yat kanka. Abi lose sayısına bakma sakın. Onu bilerek yaptım oğlum zaten. Onu orada bıraktım, artık lose almıyorum yani. Siz gülün diye. Bitkinlikli Yone oynuyor adam. Bitkinliğin işe yarayacağı tek karakter benim bir de yani. Adamın üstüne atlayacak başka bir çar yok ki. Garip yani. Benim çar, benim çarın eli kalkmıyor ya. Vallahi eli kalkmıyor ya. <laughs> Aptal ya. Öleceğim şimdi. Öldün ki. Zor. Ne yapıyorsun lan? Kaçtım ki. Ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın? Yone'nin attığı gank'e bak. Ayakkabıyı bitirmiş bu adam, beni kesebilir.
Tamam güzel. Herifler ne ara Drake'i aldı lan? Tamam asist aldım. Rengar gelebilir ya. Çıkmam gerekiyor. Görünmez mi oldu? Ananı s- Gel bana. Kes kanka şunu ya. Oo, Doge'a bak lan. Büyük minyon. Aha büyük minyon gitmedi. Peki. Kuleyi alayım ya. Har harbiden bu arada büyük minyon gitti. Ama olsun. Onun yerine kule aldım. beş yüz elli gol. Boru değil yani. <laughs> Oğlum bu Neeko <laughs> çok kötü ya. Ya da matchup mı kötü geliyor adama yani. Geçen oyun da şeydi, gelmişti bizim e, karşıya. Yine kötü oynamıştı. İlginç. Lan. Oğlum yine kaçıyorlar. Kaçmayın lan. İşte bu ya. Kaçmayın oğlum. Adamlar F F attı. F F attı Johnny. Abi. Lan oğlum öldür şunu lan. Oğlum şansım s*** ya. İyi bari güzel. Ben Ignite'ımı attığımı zannediyorum bu arada, biliyor musunuz? Karma'ya attığımı zannediyorum direkt. E başlayıp şey yaptım ya, adamın üstüne atladım ya. Orada attım zannediyorum, baktım Ignite'ım var, direkt attım Diana'ya ama Zafer'den can geldi adama. Bana ölmedi. Kanka öleceksin öleceksin.
Ananın a- ama ananı s**eyim. Öl lan. Kanka siz aptal mısınız acaba ya? Jhin'in falan burada ne işi var ki? Hadi kanka. Hadi kanka. Öldür onu da. Öldür onu da. Vur oğlum. Asist adam amına koyayım. Yemin ediyorum asist adam ya. Koydum. Sıçtı galiba. Kanka bu ne? Kanka gerçekten kovalayacağım mı ya? Şu an kesin LeBlanc'a flame attı bu arada. Kanka Q'yu Q'yu birazcık daha erken atsaydı benim ultimi bozmaya gerek kalmazdı da. Oğlum çocuk yalnız kaldı lan. No. Ananı s**eyim. Beni satmayın lan. Hadi kesemeyiz ya. Eee beni n***ma ya. Oo, trolle bak. Aman ya Rabbi. <clears throat> Oğlum Urgot da öldü lan. Helal aslanım, geliyorum. Abi ciddi misin ya? Hay ananı s**eyim gerçekten. <laughs> Abi öl! <laughs> Beni bekleyin. Neyse ya. Yat aşağı kanka. Ananı ölmeyeyim lan. Uh. Ölmeyeyim. Sıkıldım ölüp beklemekten ya. Bak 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 hareketlere bak. G G G G G G. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Güzel oyun. Güzel oyun. Beleş L P'mizi aldık arkadaşlar. Bu maç zaten çok belliydi bu arada win olacağı. Bu adamlar niye F F at atmadı bilmiyorum. Yani F F diyorum pardon, dodge.
Brick, I built these walls, now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.